Karate Kid gibi oldum ha. Çok da kız huylanıyor öyle alt tarafı. Hadi iyilikledin mi?
İyilikledim. Tamam lan. Hah, hadi tut. Ne yapıyorsun lan?
E ne yapayım Nurten? Aşk tutamaçlarından tuttum. Ne demişler? Gör tuttuğunu. <laughs>
Lan ben sana onu mu tut dedim, bunu tut dedim.
Allah Allah Nurten görüyor musun ki tutayım ben yani? Ne var şunu tuttuk.
Lan bana bak, sen bu işe bayağı bir alışmışsın. Espriler falan yapıyorsun değil mi? Ben de alışamadım senin bu gördüğüne.
Allah Allah ne yapayım Nurten ya? Kendi kendime alıştırmaya çalışıyorum yani. <laughs> Az önce de dedim ki Nurten madem bu kadar hallenmiş dedim. Beni soyacağına niye giydiriyor dedim <laughs> kendi kendime. Neyse ya bak Nurten madem işe yaramıyor gel şu bebeği yapak hadi ya.
Ha oldu gündüz gündüz.
Ya Nurten yani Allah Allah bana gece gündüz fark etmiyor ki. Bana hep karanlık hep karanlık yani. <laughs> Hadi kız.
Olmaz lan olmaz diyorum. Hem sen görmüyorsun nasıl yapacağız biz onu?
Allah Allah ya ne alakası var şeyle görmekle şeyin Allah Allah. Hem sen de kapat yum var mı gözlerini? Hadi. yum yum.
İyi, hadi.
Ha.
Tamam.
<laughs> Eşit şartlarda maça çıkak. <laughs> Hadi yatır kale.
Hmm.
Hadi uzattın mı kız?
Hmm.
Tamam. Frenkis ama frenkis isterim ha.
Hmm.
Kim? Neredesin kız?
He baba?
Giydirdin mi lan Bünyamin'e?
Ha, giydirdim.
Hey, şöyle vakit. Seninle işim var.
Ne lütfen gitme ya.
Olmaz lan.
Ya hasta, hastayım git ayıp ya.
Olmaz lan. Ha geldim baba. Yürü lan.
Ay kayınbaba bizi bitirdin ya.
Bana bak. Anan aldı bir Sultan Ana'ya gidiver bakalım.
Ne için Sultan Ana?
Hüsnü bana bugün bir video gösteriverdi. Videoda Sultan Ana Sude'yi Celal'e verip durdu. Bakın bakalım aslı astarı var mı yoksa fotomontaj mı?
Olur. Tamam olur. Gideriz.
Nurten ben ne olacağım ya burada?
Ee, hakikaten ne olacak?
Tamam merak etme. Kemal, Ayten. Gelin bakalım buraya. Bünyamin eniştenize göz kulak olun bakalım siz. Tamam mı?
Olur mu?
Nurten.
Tamam ablam ben gidip durun. Efendim baba.
Sakın vakit kaybetme. Hadi bakalım anında git Sultan Ana'ya.
Tamam al kız eniştenin kemeri. İyi bakın ha eniştene.
Tamam tamam. Geç bakayım içeri hadi.
Tamam bırak ya Allah Allah.
Geç enişte.
Tamam ya ayağım ayağım gitti ya bırak.
Vay kara başıma.
Alın bakayım dibini görmeyen karabasanlığa görsün rüyasında.
Tövbe de lan, tövbe de lan.
Lan arkadaşlar ama o dişi gelip duruyor vallahi.
Anam, anam, anam. Akide şimdi bizi fırçayı gayıverecek pek sinirli durur bu ya.
Size var ya günde on posta fırça gayse az emme. Neyse.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
İyi günler. Hoş geldin.
Bir çay alabilir miyim?
Çay alırsın tabii, alırsın tabii de. Hekim, senin yüzüne ne oldu böyle?
Bir şey yok ya.
Ya olur mu öyle şey, bir şey yok. Ne demek? Çıkar bakalım şu gözlüğü, çıkar çıkar.
Yok muhtar bey, gerçekten bir şey yok.
Ya nasıl bir şey yok ya? Kafan gözün batlamış senin. Seni kim dövdü böyle?
Önemli değil Hikmet.
Ya şimdi Hekim Bey, siz bizim burada misafirimiz sayılırsınız. Size bunu kim yaptı bizim bilmemiz lazım.
Tabii canım.
Ya bir yanlış anlaşılma oldu, ondan sonra da oldu bir şeyler işte ama geçti gitti.
Ya tamam, yanlış anlaşılma olmuş, olmuş da o yanlışı kim anlamış? Sen onu söyle bize. Biz onu bilelim.
Bünyamin Bey bir şeyleri yanlış anlamış. Sonrasında da tatsız bir şeyler yaşadık ama önemi yok yani, geçti.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl yani? Bünyamin mi yaptı bunu?
Bünyamin'e bak ya. Şuursuz.
Ayıp.
Çok ayıp edivermiş vallahi.
Sen kalk da İstanbul'lardan buraya gel. Hepimizin dişini bedava bakıver. Bütün sıkıntılarımızı yanımızda ol. Kalk Konya'nın işte dişçi beyi dövsün. Olacak iş mi bu? Ayıp değil mi arkadaşlar ya?
Çok ayıp. Vallahi çok ayıp.
Ya Akideş olacak işim bu ya. Biz Sayın Dişçi Bey'in o kadar ekstradan değil mi, pa- parasını da iverdik. Ya Akideş bunun hesabını sormak lazım.
Soracağız. Soracağız. Kimsin lan sen?
Dingo'nun ağrı mı lan burası? Bana bak kalkın lan!
Tabii.
Arkadaşlar.
Hadi yürü.
Arkadaşlar ya o, o dava kapandı ya, bitti o iş.
Ben de gidiveren de olay çıkarsa müdahale ederim.
Tamam ben de geleyim bari.
E buyurun, buyurun Hekim Bey, buyurun. İş büyüdü çünkü.
Evet, evet.
iş, İş bayağı büyüdü.
Evet, iş bizden çıktı yani.
Evet.
Allah Allah.
Sen kimsin?
Benim ben Kemal.
Ne geliyorsun öyle sessiz sessiz ya? Üf, Kemal çok sıkıldım vallahi, batladım sıkıntıdan, bayılacağım ya.
Tahmin ettim. Ben de sana tavla getirdim.
Vallahi ne iyi etmişsin lan. Düşünmüşsün tavla oynayacağımızı. Vallahi aferin ha. Oğlum sen geri zekalı mısın? Ben bu gör gözlerle nasıl oynayayım tavla?
Yani işte ne olacak? Zarları sen atacaksın, ben sana söyleyeceğim. Ben oynayacağım senin pullarını.
İyi hadi bakalım. Oynayalım o zaman hadi.
Diz enişte diz.
Oğlum dalga geçme, vuracağım şimdi bak.
Yalnız öyle boşu boşuna oynamaya. İddia koyuverem ortaya.
Koy lan, sen iddiandan mı korkacağız? Koy bakalım.
Heh. İyi. O zaman ocak başında yemeğine.
Ocak başı. Hadi bakalım hadi. Hadi. Ver bana zarı. Nerede lan zarlar? Hı, ortasını boş bırak. Tamam. Çek bakayım. Kaç?
Yek. Ben başlıyorum.
Allah Allah. Bala bak ya. Ballı yallı. Kaç attın lan?
Düşeş attım enişte.
Bu hayret bir şey ya. Allah Allah. Ver bana lan. Nasıl bir şans var sende anlamadım ki. Ver çekil. Elini ayağını çek lan.
Kaç?
İki bir enişte, iki bir.
İki bir mi?
He.
Vallahi Allah ya. Nazar var bende arkadaş. Bu nedir ya? Ben tavlada böyle kötü zar atmadım hayatına. At. Kaç?
<laughs> Şeş beş.
Şeş beş mi?
He.
Oğlum sende nasıl bir bal var ben anlamadım ya. Tam bir yallı ballısın sen ya.
İşte.
Ver lan.
Zar bilene gelip durur.
Lan polemik yapma, zar bilene gelip dururmuş. Yallı. Çek elini ayağını. Kaç?
Çağır ise severler güzeli kör ise.
Oğlum dalga geçme vallahi bak kaşının ortasına yumruğu yersin ha. Allah Allah.
Enişte.
Şımarık.
Kaşımın ortasına mı vuracağım?
Evet.
Kaşımı nasıl görecek?
Bir dakika lan.
Ne oldu enişte? Ne oldu enişte?
Ya gerizekalı. Böyle koyarım tam kaşının ortasına. Gözümüz görmüyor, kulaklar canavar gibi manyak. Sesten hiza almak diye bir kavram var gerizekalı. <laughs> Tam ortasına koydum ya. Allah nasıl keyiflendim. At at. At kaç. Ne oluyor lan? Oğlum arabaya arabaya vuruyorlar Kemal kalk.
Sakin ol lan.
Arabaya vuruyorlar ya.
Sen kimsin lan doktoru dövüyorsun? He?
Oğlum.
Lan!
Tamam Sıddık geç bakalım şöyle geç. Tamam.
Ya tamam
ya durun
Peki sen karışmayacaksın lütfen.
Lan arkadaş sen bu doktoru nasıl döversin?
Ya,
o bizim köyümüzün medarı iftiharı ya.
Ben sen nasıl dövüyorsun lan?
Ne bu ya? Ya bir susun ya. Allah Allah zaten görmüyorum.
He?
Oğlum görmüyorum, gözlerim kör oldu.
Numara yapıyor arkadaşlar ya.
Bak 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 zoru görünce e, kör numarası yapıyor gördün mü?
Oğlum zoru falan da görmüyorum, hiç görmüyorum. Kör oldum diyorum ya. Tamamen kör oldum.
Kör müsün lan hakikaten?
Evet.
Ekim. Lan! Ne oluyor lan burada?
Ne olacak Yusuf? Senin bir damat Bünyamin var ya, bizim de enişte olup duru.
He. He.
Doktoru çok kötü dövmemiş arkadaş ya, ayıp ya.
Sahi mi lan?
Evet.
Lan beni bak. Nasıl dövdün adamı kör kör?
Yusuf emmi, doğru mu söylüyor ya bu?
He.
Kör. Kör mü harbiden?
He.
Allah'ın sıpası yok işte.
Aa, ayıp, ayıp, ayıp. Yok bu görmüyor hakikaten. Nasıl oldu bu ya?
Hala nasıl oldu diyor ya. Doktor değil mi bu sonra? Ya hayret bir şey ya doktor. Zaten sağa geldim bu dişimdeki cevizi çıkarmadın, kabuğu içinde kaldı. E ağrıdan akşam ben de yarım şişe tütün kolonyasını içtim yani. Sabahına kalktım da tamamen kördüm.
Ya Bünyamin Bey, bu konuyu fazla uzatmayalım istiyorum ama... sizin e, dişinize bakmama nedenim de benim gözüme yediğim yumruklardı.
Ha, olur mu canım?
Akıllı olasın, akıllı ol.
Neyse neyse artık tamam. Ee, Bünyamin sana de geçmiş olsun. Doktor Bey sana de geçmiş olsun. Bu olayı bu şekilde güzellikle kapatıver.
Evet.
Evet.
Tamam lan.
Geçmiş olsun lan.
Oturun bakalım. Oturun bakalım.
Hadi madem geçmiş olsun.
Hadi.
Oturun şöyle.
Kusura bakma lan arabana vurdum.
Hadi bir çay demleyelim. Bunlar geçmiş olsun gelivermişler. Otur bakalım.
Allah cezanı versin Cemal ya.
Otur, otur.
Hakikaten görmüyor ya.
Üstüne oturttun ya.
Vallahi arkadaşlar Allah razı olsun ya, sıkıntıdan evde bittiydim ya. Çok iyi oldu bu.
Bünyamin sen bittin, bizi de biz bitiriverdin ha.
Ay Nurten ya Allah pes vallahi ya. Şurada beş duyu organından birini kaybetmişsin. Dört duyu organıyla kalmışsın. Dediğin lafa bak, daha da bir gün oldu yani yanımda. Öf ya.
Tamam lan tamam. Şimdi biz seni iyileştirivereceğiz.
Nasıl olacak öyle?
Ya nasıl olacağı mı var ya? Battis getiriverdim. Gözüne koyuveren diye.
Allah canını almasın senin ya. Hikmet.
Patatesi gözünün tıpımaktan olacak iş mi bu ya? Biz onu ağlatacağız bugün.
Doğru diyor lan. Ağlatacağız ki gözündeki bütün zehri akıtıvereceğiz. Sonra da gözleri açılacak gari.
Şş, Mansur, sen buna şimdi duygusal bir şeyler çal ve bu da bir duygusala bağlasın belki bir şeyler agar.
İnşallah.
Vallahi memleketi çok özledim ya. Öyle memleket havalarından falan girersen yani muhtemelen ağlayabilirim.
Tamam enişte sen dert etme gari. Çalıvereceğim ben sana şimdi.
Hadi bakalım.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşlı memlekete.
Tamam lan tamam kes. Biz bunu ağlatmaya çalışıyoruz Bünyamin'i. Nurten ağlayıverdi ya.
Ana Nurten?
İyi de arkadaş ne yapan ben? Bu en sağlam gurbet türküsüdü.
Lan neyinin gurbet türküsü? Kına gecesine çevirdim baksana kız ağlıyor.
Mansur hatırlıyor musun lan? Sen benim gınamda da çalıvermiştin bunu.
He hatırlıyorum, çalıvermiştim doğru ya.
Ya bu nedir şırıl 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 ya? Vallahi sesinden, su sesinden küçük abdestim geldi Nurten, affedersin.
Tut lan herkesin içinde hindi.
Yani ama ne yapayım Nurten şırıl şırıl sessizlikteyken? Yani gözü kaybedince demek ki diğer duygu organları bir şey oldu. Böyle yükseldi kulaklar falan. Felaket diyor. Kurt adam gibiyim ya.
Ya tamam Mansur hadi çal bir şey de ağlatıveren gari şunu ya hadi.
Hadi bak. Ya Muhtar adam duygusuz çalıyor ya. Bana şey yapmıyor ya, onun şarkıları etki etmiyor bana.
Şş, Mansur buna etki etmez öyle her şey. Buna Gonya havası çal. Gonya havasından anlar bu.
Doğru.
Ya Akideş, <laughs> o, o oyun havası değil mi ya?
E olsun.
Lan durun şimdi. Durun şimdi. Dur bakayım şimdi ben ona önce bir yaş soğan koklatıveren. Tamam mı? Bu da olmazsa ya. Kuru soğan koklatıveren. O zaman ağla. Gel bakayım buraya.
Canını almasın ya. Hikmet manav dükkanı gibisin ya.
Bak lan hadi yürü, bunların seni ağlatacağı yok. Bu kadar havalanmak yeter, kalk.
Durun lan durun. Buldum lan vallahi buldum. Enişteyi nasıl ağlatacağımızı buldum gari. Enişte. Yalnız sen okumayacaksın. Sen konsantre oluver yeter. Lan siz de ben ne yaparsam aynısını yapacaksınız. Hep birlikte okuyacağız, tamam mı?
Hey tamam hadi çal hadi hadi.
Hadi bakalım.
Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın Yürü yavrum yürü. Yürü yavrum yürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Şimdi geçti buradan Konyalı'nın biri. Hani ya da, hani ya da benim elli gram pastırmam, ah pastırmam. Üç mum yaksam, Konyalı'yı arasam, Bünyamin enişte arasam. Mumlar yaksam, mumlar yaksam, Konyalı'yı arasam. <laughs> Nasıl ağlatıverdim ben?
Helal olsun. Helal olsun. Helal. Çok güzel okudu ya.
Yeter lan. Benim için ağlamadın bu kadar.
Hayret bir şey ya. Şimdi memleketimi kıskandın Nurten. Anam dürtme dürten, dürtme dürten.
Vallahi yenge bırak ağlasın. İçindeki zehri iyice akıtıversin.
Nereden yengen oluyorum lan ben senin? Ben bugün kız değil miyim?
Ya tamam canım, şimdi boş verin onu. Biz amacımıza ulaşmadık mı? Ağlatıverdik işte Bünyamin'i.
Evet, ağlattık.
Sayemde.
Hakikaten Manzur ya. Sen var ya Konya'mıza gelsen böyle... Ha, sen var ya Konya'mıza gelsen böyle kınaları düğünlerde falan çalsan var ya zengin olursun. Paraya para demezsin ya. Konya'mıza sana Kral Manzur derler. Kral Manzur.
Sağ ol enişte, sağ ol.
Ne oldu lan şimdi? Ne?
Konya'mızı bir daha göremem diye çok duygulandım Nurten ya.
Neyi göremeyeceksin lan? Geçici bir şey bu.
Ne bileyim ben ya.
Ay, sinirleri bozuldu bunun. Bana bak, laf değiştireyim ben acık. Ne oldu Cemal, niye gelmedi bu akşam?
Cemal mi? Ha, hakikaten ya. E, aslında biz de onu merak ediyoruz ya. Doğru, bir arayıveren ben onu ya. Bir...
Ara ara şunu.
Nerede bu?
Cide cide.
Ah. Ee, nerede kalmıştık? Ha, senin aklına bir şey gelmişti.
Evet. Cemal, bence yapmamız gereken...
Yine başladık. Efendim Niyazi.
Alo, Cemal Efe, neredesin lan?
Önemli bir yerdeyim Niyazi.
Ee, Cemal Efe, bir şey soracağım ben şimdi bak sana.
Ee, sorma Niyazi.
Olur mu lan sorma?
Sor Niyazi.
Ha, e, beni bak. Kim var lan yanında?
Sence kim var Niyazi?
Gül.
Evet, doğru bildin. Şimdi kapat hadi.
Dur dur, dur lan. Bir şey daha soracağım ben sana.
Bilmiyorum Niyazi, bilmiyorum.
Lan daha soruyu sormadım ki, neye bilmiyorum diyorsun.
Sorunun cevabını bilmiyorum.
Beni bak lan. Ee, değiştirdin mi e, fikrini? Fikrinde bir değişiklik oldu mu?
Heh, bak doğru tahmin etmişim. Bilmiyorum. Cevabı yok işte. Hadi kapat şimdi. Herkese çok selamlar, herkese kucak dolusu sevgiler. Çattık ya.
Beni deme, beni deme.
Kapattı lan.
Cins.
Niyazi, Cemal Gül'ün yanında mıymış?
He. He, Gül'ün yanındaymış.
Baş başalar mıymış?
Vallahi bilmiyorum gari, baş başalar mıymış, diz dizeler miymiş, koyun koyunalar mıymış <laughs> bilmiyorum ama Cemal'in sesi pek bir telaşlı geliyordu.
Nasıl bir telaşmış o?
Ee, Cemal dedi ki Gül onu bazı konularda e, böyle ikna etmeye çalışıyormuş.
Hı. Nasıl bir iknaymış o?
Allah Nurten sana ne ya bu meraklı meraklı sorular ya. Allah Allah, Cemal dediğin adam senin Gamuran'ı kardeşini ortada bırakmış gitmiş. Sen hala ne yapıyor, ne ediyor, ne ediyor, ne yapıyor? Sana ne ya gözünü seveyim. Allah Allah, adam başka kızlarla haşlak fiş, fiştek peşinde yani. Sana ne Nurten? Allah Allah, şurada altıma edeceğim diyorum ya. Allah'tan biraz ağladım da gözyaşlarımı akıttım akıttım damla damla. İçimdeki suyu attım yani, vücudumdaki suyu attım. Yoksa vallahi altıma edecektim ya, rezil olacağım arkadaşlarım yanında. Götür beni artık hadi.
Hadi lan kalk. Kalk lan yürü.
Hadi tamam hadi. Teşekkür ederim ya vallahi sağ olun ya.
Sağ olun.
Dikkat dikkat aman.
Tamam. Tamam şunları şöyle koyak da.
Dur lan dur. Heh.
Hadi.
Heh. Hadi gel.
İyi tut beni.
Tamam tamam.
Bana bak Manzur. Şu şarkıyı bir kaydet. Gözünü seveyim bir yerde kaydet o şarkıyı bana ya.
Ta tamam enişte tamam kaydedeceğim ben sana.
Tamam. Kesin, kesin kaydet ama onu bana ya.
Tamam tamam kaydedeceğim.
Şey yaparız.
Gel lan gel.
Bilmiyorum. Çok kötü döndüm ya. Anam telefon gitti ya.
Lan telefon mutfakta evde kaldı, merak etme sen onu.
Ha iyi bari. Ay Allah'ım ya.
Ah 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 donacağım.
Nurten niye tutmuyorsun beni ya? Oralara kadar gittin ya. Hayret bir şey ya.
Koş. Hadi yürü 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 çabuk.
Allah Allah. Manzur.
Tamam tamam hadi hasta olma lan çabucak.
Ha bu kim ya?
Götür de hasta olmasın.
Allah'ım ya Rabbim ya hadi.
Çabuk lan çabuk donacaksın.
Dikkat.
Oğlum vallahi bittim ha.
Dikkat hadi hadi.
Tutun tutun lan Bünyamin.
Aman tamam. Anam anam ya.
Allah seni ne yapmasın ya.
Ya Nurten beni bitirdin ya. Vallahi hayatımı bitirdin ha.
Yürü yürü.
Yavaş kız önden çık bari ya. Allah Allah.
Tut lan tut. Tut sen ellerini tut.
Ne tutayım da.
Gel.
Hadi hadi görüşürüz.
Gel lan gel.
Hadi.
Lan ya yavaş.
Lan dur önüne bak.
Vallahi bu sefer cidden düşüyordum ha.
Yavaş lan Bünyamin. Aa.
Ya Rabbim ya.
Gel lan yavaş.
Dondum dondum ya.
Yavaş yavaş yavaş.
Ha yokuş bizim yokuş ya tamam.
Ha ha.
Onu bildim bildim onu.
Ha.
Vallahi zatürre olacağım kız.
Dur lan dur, ben hemen şimdi edeceğim seni, merak etme.
Neredeyiz? Şey bahçe tarafından mı?
Ha bahçedeyiz. Ceviz ağacının yanından geçip durun dur. Dur.
Ay ceviz ağacı aynı durur mu kız?
Önünde taş var. Taş var, dikkat et. Dikkat et.
Ay Nurten Allah Allah evin yolunda şaşıracak değilim herhalde. Biliyorum taşı maşın yerini.
İyi hadi. İyi.
Allah Allah.
Yürü yürü yürü.
Anam ay.
Ay çukur da varmış lan Bünyamin.
Ay Nurten şu çukurla taş ayır, çukur başka taş başka ya. Beni bağırttırıyor aşım aşağı. Ağzımın üstüne düşecektim yani.
Şşş, herkes uyup durur lan dur.
Bağırttırıyorum beni hadi. Güzel götür dondum zaten.
Yavaş yavaş lan. Hadi yavaş yavaş. Ama kız.
Allah canını almasın ya bu nedir ya?
Seni Allah belanı vermesin.
Ay Kamuran, Ayten kim bu Nurten?
Kamuran Kamuran.
Ay manyak ya.
Ay enişte sana ne oluverdi böyle? Kız sorma. Azma düşüverdi enişten. Aa. E, gözlerine ne oluverdi?
Baldız kor oldum.
Ah yazık. Doğru mu kız aba? Doğru doğru ama geçiciymiş kız, merak etme. Bana bak sen ne arıyorsun gecenin bir yarısı burada?
Ben mi?
Ha.
Ee, şey, ben hani Cemal'la şey yapacak, e, görüşüverecektik ya hani.
Ha.
E, işi çıkıvermiş.
Ha.
Dedi ki yarın gel görüşek.
Ha. Sen çok beklersin Cemal'in işi neymiş sen bilip durur mu? Gül'leymiş Cemal bu akşam.
Gül mü?
Hmm.
Ya siz manyak mısınız? Ben burada bu laf deyince başlayacağım cimalinize ya Nurten. E, kemiklerim birbirine vuruyor. Vallahi dişlerim dişlerim dökülecek. Ya titrek oldum yani.
Tamam. Tamam ya enişten, enişten haklı kız, sonra konuşuruz.
Götür.
Ben elinde adam donmasın bir de üşütmesin.
Hayır, hayır, hayır.
Ben onun üstünü bir giydireyim gel.
Haşim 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 lafa tutuyor ya.
Gel. Tamam tamam tamam.
Allah ağzım dilim dolandı Nurten.
Tamam gel lan buradan gel, dur evin yolunu dur.
Dondum ha. Kesin zatürreyim ha.
Dur dur lan yavaş.
Anam.